Bu açıdan sağlıklı beslenmek ve kilo almak çatlakları engellemek için birinci kural. Ama hızlı kilo almaya başlayan bir kadın 3. aydan itibaren de çatlak kremi kullanabilir. DNA sentezinden sorumlu vitaminler çok önemli. Folik asit bunların başında geliyor. B12 bunların başında geliyor. Saç dökülmesinin sıklıkla nedeni demir eksikliği.
Çözülür.
Hamileliğin düşük riskli kadınlarda takibi için 6 tane mutlaka olmazsa olmaz muayenesi var.
Herkese merhaba. Bilinçli Yaşam Rehberimiz devam ediyor. Konuğumuz Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doktor Seyfettin Özvural. Sevgili hocam, tabii gebelikle ilgili çok konu konuşuyoruz ama çatlak kremleriyle ilgili soracağım.
Evet.
Ne zaman kullanılmalı, neden önemli?
Evet, çatlaklar gebelik süresince bir kadının güzellik algısına en çok zarar veren unsurlardan birisi. Çatlakların gelişmemesi için az önce beslenmeden de bahsettik. İdeal olan belirli bir hızda düzenli şekilde kilo almayı başarabilmek. Bir kadın bir ayda 6-7 kilo alırsa hızlı bir şekilde çatlağı engellemek mümkün olmaz. Bu açıdan sağlıklı beslenmek ve kilo almak çatlakları engellemek için birinci kural. İkincisi, ciltteki bu gerilmeyi ve kuruluğun çatlaklara zemin oluşturduğunu bildiğimiz için mümkün olduğunca azaltmak için cildi nemlendirecek aloe vera gibi, vitamin E ya da çinko içeriği gibi bazı mineral ve vitaminleri içeren kremler yardımıyla takviyede bulunmak gerekiyor. Eğer uygun haftadan sonraki tercihen biz 24. haftadan sonra bu kremlerin kullanılmasını istiyoruz. Kadın sağlıklı kilo alıyorsa, ama hızlı kilo almaya başlayan bir kadın 3. aydan itibaren de çatlak kremi kullanabilir. Bu haftalardan sonra uygun şekilde cildinin nemlendirmesi günde 1-2 kez, özellikle işte duşlardan sonra cildi kurumaması için yağlandırması oldukça önemli. Çünkü çatlak kremleri ve hızlı kilo alma dışında Türkiye'de pek bulunmuyor. Kullanacağımız 3. aydan streç bantlar, karındaki gerginliği azaltmak için bant uygulamaları. Eğer bunları yapmazsa çatlakların tıbbi olarak tedavisi lazer tartışmalı olsa da çok mümkün değil.
Peki hocam, folik asitin gebelikte çok değerli olduğunu biliyoruz. Bunun dışında hangi vitamin ve mineraller çok önemli?
DNA sentezinden sorumlu vitaminler çok önemli. Folik asit bunların başında geliyor. B12 bunların başında geliyor. Bebeğin sağlıkla büyümesi, gelişmesi, erken doğum gibi risklere uğramaması için demir takviyelerinin ve kansızlığın önlenmesi çok önemli. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığımız da dahil 3. aydan sonra bütün gebelere demir takviyesinin mutlaka uygun form ve şekilde yapılmasını öneriyor. D vitamini genel sağlık açısından, immünite açısından, plazenta açısından, gebelik tansiyonu çıkmaması açısından çok önemli ve kritik. O yüzden 12. haftadan sonra mutlaka bir D vitamini takviyesinin kullanılması gerekiyor.
Peki hocam, herkes D vitaminini yağ olarak kullanamıyor. Ne önerirsiniz?
Bizim genel tercihimiz yağ olarak kullanmak olsa da artık gummy formunda şekerleme gibi daha kolay şekilde tolere edilebilen D vitamini formları var. Hekimlerine bunu sorarlarsa yağ olarak kullanamayanlar bu özel formlarda daha rahat bir şekilde tolere ederek D vitaminlerini kullanabilirler. Ben D vitamini düzeylerine kullandığım D vitamini ile birlikte bir 20. hafta civarında genelde kontrol edilmesini de öneriyorum. Onda bir yükselme sağlıyor mu sağlamıyor mu tekrar bakılması açısından.
Peki gebelikte annelerin bazen ciltlerinde döküntüler oluyor, saçlarında dökülmeler oluyor, kemik yıkımı gerçekleşmeye başlayabiliyor. Bunun temel sebebi nedir ve nasıl çözülür?
Şimdi saç dökülmesinin sıklıkla nedeni demir eksikliğidir. O yüzden demir takviyesini yeterince alan bir kadında hala varsa kan düzeylerini ara ara kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Yetmiyorsa daha güçlü demir formlarını, damardan demirleri kullanabiliyoruz. Cilt kuruluğu genellikle vitamin değişiklikleriyle ilgili multivitaminlerin genelde buna faydalı olduğunu biliyoruz. Bir cilt hastalığı yoksa bu açıdan da yine multivitamin kullanmak, D vitamini kullanmak, gerekirse bu çatlak kremlerini nemlendirme amacıyla da kullanmak oldukça etkili olur.
Peki sevgili hocam, düşük riskli gebeliklerin takibi nasıl olmalı ve ne sıklıkla gerçekleşmeli?
Şimdi hamileliğin düşük riskli kadınlarda takibi için 6 tane mutlaka olmazsa olmaz muayenesi var. Bunları mutlaka yaptırmalı. İlki, gebeliği tespit ettiğimiz ilk 3 ay içerisinde kadının bütün kan parametreleriyle birlikte bir risk analizinde içeren muayene. Bu muayenede bebeğin yerleşim yerine, kalp atışlarına, annenin laboratuvar taramaları ile birlikte kan ve idrar tahlilleri, idrar kültürleri dahil herhangi bir hastalığı var mı? Bu hastalık bebeği etkiler mi? Ya da hastalık gebelik süresince kadının hayatını tehlikeye sokar mı? Mesela bir kalp çarpıntısı rahatsızlığı, bir ritim bozukluğu gibi rahatsızlığı var mı yok mu? Bütün bunların ilk 3 ayda taranması gerekiyor. Bu dönemde biz sıklıkla demir, folik asit, D vitamini düzeylerine de bakıyoruz. Halk arasında karaciğerde kist yaptığı iddia edilen toksoplazma, rubella gibi bazı enfeksiyon hastalıklarını da tarıyoruz ve daha önce kadının eksik bir jinekolojik muayenesi varsa simir de dahil olmak üzere bütün bunları yapıyoruz. İlk risk analizi bittiyse eğer, bu ilk 10 hafta içerisinde yapmasını istediğimiz muayeneyi, arkasından 12-14 hafta arasında ikinci özel muayenemizde ikili test ya da fetal DNA testiyle bebeğin kromozomlar açısından riskini anlamaya çalışıyoruz. Bebeğin diyelim ki ilk muayeneleri, ilk tespitimizde herhangi bir annesinin hastalığı yok. İkili testimiz de normal. Yaptığımız esas üçüncü muayene dönemi detaylı ultrasonla kromozom yapısı normal olan bir bebeğin yapısal hastalıklarının taranması. Yapısal hastalıkları ne demek? Sizin benim kromozom yapımız normal ama kalbimiz delik doğmuş olabiliriz. Böbreğimizde kist olmuş olabilir. Beynimizde yapısal oluşumlar olmuş olabilir. Bunların taranması için de mutlaka detaylı ultrason taramasını yaptırmak istiyoruz. Dördüncü muayene dönemi hep tartışılan şeker yükleme testi ile beraber yaklaşık 24-28 hafta arasındaki fetal gelişim değerlendirmesi. Şeker yükleme testini gebelik şekerinin ihtimali olan yüksek riskli kadınlarda mutlaka yaptırıyoruz. Bunu tekrar bir vurgulayayım. 50 gram şeker, bir 90 gramlık çikolatanın içindeki şeker. Şeker yemek istemeyen doktoruna bu opsiyonu sorabilir. 50 gram şeker zehir değildir. Bizim marketten aldığımız 1000 gram sofra şekeri 1000 gram sofra şekeridir. Geçen gün bir takipçim yazmış. Hocam 50 gram şeker yükleme testini yaptırmak istemiyorum. Akrabalarım bunun zararlı olduğunu söylüyorlar diye. Ben de cevap olarak şöyle yazdım. Bayramdan önceydi. 50 gram şekerin zararlı olduğunu söyleyen akrabanız bayramda gittiğiniz zaman 1000 gram şekerle yaptığı baklava şerbetini sizin tabağınıza dökerek size yedirmek isteyecek. Lütfen bilimden ve doktorunuzun önerilerinden ayrılmayın diye hastam çok alkışlayıp çok mutlu olmuştu. Şeker yükleme testini mutlaka gerekiyorsa yaptırmak gerekiyor. Beşinci muayene bahsettiğim ayda 1'e denk geliyor yaklaşık olarak. 28-32. hafta civarında bebeğin gelişim eğrilerini tespit ettiğimiz muayene. Burada bebeğin o anki gelişimini, hiçbir riski olmayan bir bebeğin ve doğum sürecindeki doğum kilosunu tahmin ederek o yaptığımız uygulamaların bebeğe iyi gelip gelmediğini aslında kontrol etmiş oluyoruz. Eğer bu da tamamsa 36. hafta civarında artık doğum şeklini ve doğuma ait riskleri konuşmak üzere hastamızın son muayene dönemine girmiş oluyoruz. Bu 6 muayenenin 6.sı yani 36. haftadaki doğum muayenesi sonrasında sık kontrollerle kendisini 40-41 haftaya kadar devam ettirebilir. Son dönemde bebeğin hareketleri, suyu ve gelişimi doktor tarafından sık sık kontrol edilecek. Burada herhangi bir problem yok. Bütün ayırt etmeye çalıştığımız şey düşük riskli olduğunu düşündüğümüz bir kadının hamilelik süresince gebelik şekeri, tansiyon ya da karaciğer hastalıkları gibi ek bir riskle komplike olup olmadığını tespit etmek. Çünkü bunlar yoksa kadını vajinal doğuma yönlendireceğiz. Doğum hazırlığı yapacağız. Doğuma mental hazırlığına odaklanacağız. Eğer yüksek riskli bir durumu varsa da ona özel bir prosedürle bebeği farklı bir şekilde takip edip tıbbi bir doğum planlayacağız.
Bir sorum daha var. Gebelik esnasında anne adayları halsizlik, yorgunluk ya da ayak şişmesi gibi çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Bu süreçler için neler önermek istersin?
Demir kullanmak önemli. Halsizlik, yorgunluk sadece demir eksikliğinden değil, mikro element eksikliğinden de kaynaklanabiliyor. Özellikle bir multivitamin başlayıp yorgunluk ve halsizliğe nasıl geldiğini görmek yine oldukça önemli. Bir hamile kadının az önce bahsettiğim rutin takviyelere ek olarak bir şeye daha ihtiyacı var. Metabolizmasındaki değişikliklerden dolayı magnezyum eksikliği olabiliyor. Magnezyum yorgunluğa özellikle değişik formları çok iyi gelebiliyor. Belli bir dönemden sonra da magnezyum takviyesiyle birlikte bunu yönetmek mümkün olabiliyor. Yorgunluk duygusal nedenlerle de, depresyon nedeniyle de olabilir. Bütün bunlara rağmen hala yorgunluk, halsizlik, isteksizlik varsa o zaman hekimiyle konuşup altta birazcık duygusal problemlerin yatıp yapmadığını da mutlaka değerlendirmeli. Bu durumda da evrensel tavsiyemiz çikolata. Makul miktarda çikolata kadınların ruh haline iyi geliyor.
Sevgili hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.